Herkese yeni videodan selamlar. Bugün tekrardan 72 ölçek tanklara geri dönüş yapıyoruz. Bugün ilk kez World of Tanks markalı maket inceleyeceğim. Revell elinde kalan eski kalıp ürünleri tekrar satmak adına World of Tanks diye üretip piyasaya sunmuş. Aslında hiçbir esprisi yok, sadece içinden bazı dekaller çıkıyor. Bir de oyun kodu koyduğunu iddia ediyor. Herhalde içinden çıkar, bilmiyorum. Zamanında biraz oynamıştım. Belki bu vesileyle tekrar geri dönerim. <laughs> Ya da belki çekilişini yaparım, bilmiyorum. Şimdi açılıma başlayalım şöyle. <clears throat> Bu maketi seçme sebebim 72 ölçek Stug 4 başka olmayış. Yani başka markalarda 72 ölçek Stug 4 yok. Daha önceden de dediğim gibi çöküş dönemi tanklarını seviyorum. Şunu şöyle saklayalım. Çöküş dönemi tanklarını seviyorum. Stug 4 de bir çöküş dönemi tankı. 44 yılının ikinci yarısında üretime başlıyor. <clears throat> Stug 3'ün piyade destek görevi sevilince, yani piyade destek görevinde başarılı olduğu görüldüğü için Panzer 4 şasileri de artık savaşın sonlarında bir işe yaramıyor. Bu yüzden bunlar da Stug 4'e çevriliyor. Aynı kaderi Stug 3'ün yaşadığı Stug 4 de yaşıyor böylelikle. Batı cephesinde daha çok iş yaptı. Bunun benzer kuzeni Jagdpanzer doğuda iş yaparken Stug 4'te batıda iş yaptı. <clears throat> Şu yan etek zırhları sayesinde gerçekten iyi saklanıyor. Yüksek bir koruma sağlamıyor fakat yan etek zırhlarına çalı çırpı koyarak bir koruma sağlıyorlar. İşte içinden çıkan dekaller bunlar. World of Tanks için bir takım dekaller. Şu kızıl yıldız olanlar herhalde Bulgaristan'ın falan ele geçirdiği versiyonlar. Bazıları başka maketlerde de iş yapar. Şu ikisi güzelmiş mesela. <clears throat> <clears throat> Şimdi tek çerçeve, tek poşete koymuşlar çerçeveyi, bakalım. Figür çıkacağını sanmıyorum. Ama bir sürpriz yaşayabiliriz belki. Şimdi şöyle bir detaylara bakalım. Evet. Detaylar idare ederin üstünde. Bu maketin kalıbı kime ait bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle Airfix ya da Matchbox'undur. Şu yan etek zırhta detay var mı bakalım. Çok ince bir çizgi var şurada. Evet, yan etek zırhı çok detaylı değil. Paletler bu şekilde, bakla palet. İyi. Öbür plastik paket paletten gına gelmişti. Bu da alt kısmı. Gördüğünüz gibi burası da detaysız. Dümdüz. Teker kısımları aynı şekilde. <clears throat> Evet. Burada da kodlar mevcut. <laughs> Arkada kodları koymuşlar. Göstermeyeceğim tabii ki. Dediğim gibi belki çekiliş yaparım bunun için. Ya da ben kullanırım. Bu kadardı. Tatmin eder mi açıkçası bilmiyorum ama dediğim gibi çöküş dönemi tanklarını seviyorum. O yüzden ben mutlu oldum. Size tavsiye eder miyim? Size kalmış. Hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.